Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Hellcase'deyiz. Bugün 450'miz var. 450 ile yine güzel CSGO kasaları açıp güzel itemlar almaya çalışacağız. Sizler de burada takılmak isterseniz videonun açıklama kısmındaki linkten siteye gidebilir. Refill butonuna tıkladıktan sonra enter promo code kısmına xm1nn kodunu yazıp AP'ye tıkladığınız takdirde %10 deposit bonus ve 70 cent bedava bakiye kazanabilirsiniz sitede arkadaşlar. Onun dışında burada benim gibi kasa açmak isterseniz de dediğim gibi %10 bonusunuzla birlikte buradan depozite yapabiliyorsunuz. Bütün ödeme yöntemi bulunmakta. Visa, Mastercard'ından kriptosuna, CSGO skin'ine falan filan. Şimdi bir daily free'mizi açarak başlayalım. Umarım sitenin sesi çok fazla değildir. Sağır olmayız. Let's go. Tamam, sıkıntı yok. Umarım size de fazla gelmiyordur. 15 cent geldi arkadaşlar. Bunun olayı da şu. Buradaki görevlerden iki tanesinden bir tanesini yapıyorsun. Diyor ki 5 dolar atman lazım işte 30 gün içerisinde. Bunu 30 gün boyunca bedava açabiliyorsun 5 dolar atarsan. Yok ben buna uğraşmayayım diyorsan da işte depozit atmadıysan da kanka buradaki görsellerden bir tanesini Steam profiline koyuyorsun. Herkese ekliyorsun. Check condition diyorsun ve bunu açabiliyorsun. Sitenin olayı bu. Free kısmı bu. 20'lik bir battle. Direkt yapışacaktım ama yani girdiler kanka. Anla ki 80 var. Supreme ve Premium. Allah. Bir de en sevdiğim kasalar. Lan battle gitti. Arkadaşlar bugün ne bahtsız bir gün ya. Ona katılıyorum. Yok katılamıyorum. Şuna katılıyorum. Katılamıyorum yani. Anlamadım ki. Anlamadım gitti. Premium. Beşli Premium açarak başladık. 162 dolar verdik arkadaşlar. Bir tane şey geldi ama ne bunlar? Totalle önemli olan 152. 10 dolar zarar. Şimdi şu item güzel. O yüzden boom'u tutma taraftarıyım arkadaşlar. Boom kalabilir. Yerleriyle devam edebiliriz. 70 var. Yani iki tane daha açabilirim. 300'ümüz dursun şimdilik. Kasaya daha fazla vermeye gerek yok. Evet, vermiyor şu an kasa. Bunları satacağım. 27 geldi. Bir tane daha deneyebilirim kanka. Son. Buradan güzel bir şey vermesi lazım artık. Ve 4 dolar bizi karşıladı maalesef. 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 Ya şundan biraz daha deneyesim var da vermezse çok üzer kanka ve abartmak istemiyorum. Burada frene koyacağım bu kasaya. Yapacak bir şey yok. Başka kasalarda artık. Buradan ne deneyebiliriz şu an? Düşünelim. Zımın adam. AWP bayağıdır AWP denemiyorum da. Bu kasa indirimdeyken güzel ya. O yüzden şu anda da açılmaz gibi. Güzel kasa ama dediğim gibi indirimi gelsin ondan sonra kanka. Şu an değil onun zamanı. CSGO kasalarına hiç girmiyorum zaten. Onun dışında ne açabiliriz ya? 10x ya. Ben bu kasadan alamıyorum hiçbir şey. Niye böyle? Bayağı da tokenımız olmuş burada. Bunları kullanabiliriz. Bir beşli açalım bakalım. Birine bıçak gitmiş falan filan. Umarım güzel konuşamadım. Bize de oy 130'luk bir tane AK geliyor. Ay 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 ay. Bura güzel. Bura güzel. Toplamda 157 kanka, 90 verdik. Mis gibi. Mis gibi de AK çok güzel değil. Bence yani bana göre. StatTrak neyse bir şeyler yaparız gene. Profit profittir arkadaşlar. Profit yapalım da gerisi önemli değil. 7x çıkmış. Bir daha denedim o yüzden. Bir şans daha verilebilir bence. 12 8 bir şey çıkmadı yani. 45 geldi. Yarısı geldi. Tamam. Bir kasadan profiti alın. Kaçın arkadaşlar. Bunu söylüyorum her seferinde. Benim yaptığımı yapmayın. Bir 5'i de strafe atacağım. Yine aynı fiyatta bir kasa. Bakalım 22 Yani bir şey yok burada. Hatta kötü. Baya kötü. 76. 10 atabiliyor muyuz? Atamıyoruz. Bir 5 daha atalım bakalım. Birine 7x çıkmış falan filan. Bize atsa şöyle az önceki gibi 8, 8, 10, 12. Gene yok kanka bir şey. Yok baba. 100 dolar bakiye var. Tamam mı? 100 bakiye var. Envanterde de var 250. Ne etti? 300. Biz başladık 400 küsürle. O yüzden bir event'e gidelim bakalım. Event'in olayı da şu kanka. Burada sitede event kasları var. Görmüş olduğun gibi. Bunlar mesela 2 gün sonra değişecek. Siz bu videoyu izlerken bir günü falan kalmış olur. Ondan sonra yeni event geliyor zaten. Bir event bitince diğeri yeni bir tane daha geliyor hemen. Burada işte açtın, kasa açtıkça şansına düşen event puanları var mesela. Bu event puanlarını burada ne diyor? Vault, yani buraya koyuyorsun ve burada bir leaderboard'a girmiş oluyorsun. Sıralamaya girmiş oluyorsun. All dediğim zaman 350 taneyi buraya koyarsam diyor ki mesela ben nereye girebiliyorum? Buraya girebiliyorum. 10. sıraya ve şöyle bir skin alabiliyorum arkadaşlar. Ben girince de bütün sıralamayı işte aşağı doğru kaydırıyorum falan filan. Event bitene kadar burada kalmanız lazım. Yani 2 günü var ya. Son güne kadar bekledin diyelim. Bütün puanlarını biriktirdin. Girdin. Orada sıralamada kaldın diyelim. Girdin yerde. Bu bıçağı event sonunda direkt bedava olarak alabiliyorsun. Veya işte ne bileyim burada face olayı var. Bunun olayını çok bilmiyorum. Galiba oynayaraktan burada puan kasıyorsun falan filan. Skin Generator var. Genelde burada harcıyoruz biz puanları da. Şu an dur bakalım duruma göre. Bir de Event Store var. Bu en garantisi. Mesela diyor ki kanka ne pahalı orada. Diamond Premium var. Bunu salla. 10 dolar herkes bakiyesi 77 puan işte. 350'de ne kadar alınır falan oradan hesap edebilirsiniz. Ben Skin Generator'da kullanacağım bunu. İçeriğine bakın abi. İçeriğine bakın. Her şey var. Her şey var. Bak binlik AK Vulkan bile gelebilir. Bir limiti yok. Tek yapmamız gereken burada manyak güzel bir ticket çekmek. Let's go. Lütfen. 30 dolar geldi. Çok kötü geldi arkadaşlar. Baya kötü geldi. 350 token çok para. 3 kere de 21 zaten, hatta 8 de buna 24, 240'ına 30 alabiliyorduk zaten. 320 yani baktığınız zaman birazcık zarar. Şunu alsak daha kârdaydık da neyse, sağlık olsun arkadaşlar. 100 bakiyemi kullanmayacağım. Şöyle yapacağım. Direkt upgrade'de kullanacağım, daha doğru söylediğim kasa açmayacağım yani. 32 oradan 32 buradan 2x'ten bir bıçak. Hadi bakalım. Şu bıçağı sıralamada görmüştük. Nasip olmadı abi. Okey. Sağ gelmedi. 64'ümüzü yaktı site. O zaman 64 artı şunları koysam 2x'ten bir tane boktan bıçak alsam nasıl olur? Güzel güzel, tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Topluyoruz baba, topluyoruz. Ama güzel kar istiyorum ben bugün. Kaçtayım? 416. 416 güzel, kötü değil. Şu an fitledik abi. 1.5x AWP Boom'dan bir tane AWP istiyorum abi. Tamam mı? Yaz baba buraya AWP. AWP'den AWP geçme bug arkadaşlar. Let's go. 110. 70'ten 110. Dur, çok güzel. İyi ki de 2x atmamışız. Yoksa geçmiyordu. Win streak'imiz 2 oldu bu arada. Solda görüyorduk ama F5 atınca gitti galiba. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi bunu da alırsak bir daha sağ, bir daha sağ. Ya yapma be, yapma be oğlum. Solmuş. Vallahi solmuş. Bu sıkıntı. Bu <laughs> sıkıntı arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapmamız gerekecek. Maalesef ki 700 için. M9 BAYONET Doppler için. Gel de bunu tahmin et şimdi. Tamam, gözümü kapatıyorum abi. Random basacağım ve bir yerde durduracağım arkadaşlar. Abi sağ çıktı gene. Abi sağ çıktı gene. Sağ gelir mi? Bastık hadi. Lütfen.
Çok güzel lan, çok güzel, çok güzel. Yeni taktik bu arkadaşlar. Yeni totem bu. Yeni totem bu. M9 BAYONET Doppler Factory'nin değil mi bu? Çok güzel, çok güzel. 700 dolar mis gibi. Mis gibi. Sizler de takılmak isterseniz Refill'dan X'in kodunu kullanıyorsunuz. %10 bonusunuzu 70 saat bedava bakiyenizi almayı unutmuyorsunuz. İtemları çekerken değerleri tıklıyorsun. Trade linkine giriyorsun. Send diyorsun. Onaylıyorsun. Şuradan şu şekilde hemen 5 dakika içerisinde sana Steam'de trade olarak geliyor kanka. Bilgin dahilinde olsun. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal ve bay bay.